Stratejik konumda eşsiz yatırım fırsatı. Tekirdağ Süleymanpaşa Barbaros'ta 5800 metrekarelik arazimiz, Tekirdağ İpsala ana yoluna sadece 983 metre mesafede. Yan tarafında prestijli doktorlar sitesi, üst tarafında koleksiyon mobilya fabrikasıyla çevrili. Bu konumuyla ideal ulaşım kolaylığı sunarken, çevresindeki değerli komşularıyla da dikkat çekiyor. Bölgedeki imar çalışmaları yapılmış olup, uygulama için son adımlar bekleniyor. Geleceğinize değer katmak için yatırımınızı şimdi yapın, geleceğinizi şekillendirin.